Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizle birlikte FOTNİTE oynayacağız. Yanımda arkadaşım var.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen oyna diyelim. Ee, kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden mükemmel bir abone, mükemmel bir like ve mükemmel bir yorum istiyorum. Bunları yapın ki ben de bu videoları devamını getireyim arkadaşlar.
Evet.
Biraz evet.
Mustafa söylediklerini lütfen yapın.
Son zamanlarda az izlenme alıyoruz arkadaşlar. Ve az like. Bunları çoğaltalım ve abone kazandıralım lütfen.
Ve bildiğim kadarıyla bu Mustafa'nın ilk FOTNİTE videosu.
Evet, ilk FOTNİTE video.
Biz zaten Mustafa ile beraber yani çoğu zamandır FOTNİTE oynuyorduk. Şu an ilk defa videosunu çekiyor Mustafa.
Evet.
Mustafa ekranda cadı var. Ne yaptın sen öyle?
Ya.
Arkadaşlar ekrandaki cadı bizi yiyecek galiba.
Ha. Arkadaşlar. Oley, başladık.
Aha gir.
Uy.
Mustafa kılıcın değişmiş.
Evet, ben de işte. Evet arkadaşlar, kılıcım.
Ki Azrail tırpanına, tırpanına benziyor Mustafa, çok güzel.
Aynen.
Benim kılıcım da arkadaşlar bu oyunda katanaydı.
Arkadaşlarım var aman ee, neydi lan, ne diyecektim ben?
<laughs> Arkadaşlar yeni iki bölge gelmiş. Biz bayağıdır oynamıyorduk güncellemeden sonra.
Aynen. Arkadaşlar bu arada ee, unuttum.
Boz biraz zor.
<laughs> Ya.
İn Mustafa otobüs şoförüne bile teşekkür etmeden gidiyor. Ama neyse.
Arkadaşlar.
Derdini
Evet.
Arkadaşlar oyun biraz olsa da kasıyor olabilir.
Arkadaşlar var olan var olan hayvanları biliyorsunuz. Onları biliyorsunuz. Acaba büyük sandıkta mı?
Arkadaşlar bu arada e, kasma neden biliyorsunuz? Yani lütfen.
Evet, kusura bakmayın.
Evet, rahatsız ediyorsa eğer lütfen bize. Aha silah çıktı. Yeni silah gelmiş arkadaşlar. Ondan çıktı.
Nerede lan?
Mustafa solunda adam var.
Nerede?
Hemen aşağında. Oradan aşağı in, orada adam. Yine aşağı beş yüz katlı zaten bir otelle iniyormuşuz gibi.
Evet, şuraya atlayabilir miyim?
Evet.
Bence buraya. Yok, tamam. Ona
Mustafa Dört bir yanında adam var.
Arkadaşlar.
Galiba biraz daha öldük gibime geliyor.
Öldük öldük. Abi de tehlikeli.
Arkadaşlar bu arada Apex oynayan var mı?
Aa bu ne? Arkadaşlar.
İkisini de al, ikisini de al, ikisini de al.
Hemen bunu alayım.
Şu yirmilik var ya, o arkadaşlar sallanmanıza yarıyor.
Ha.
Onu bir yere yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada gelen son güncelleme neydi? Yorumlara, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Doğru bilene e, evet kalp atacağız.
Kalp atar.
Bayan bir şey ya.
Hemen aldım size. Bir şey olmaz mı?
Arkadaşlar Mustafa'nın dört bir yanında değişik binalar.
Evet arkadaşlar.
Aha birisi arkasından sıkıyor. Mustafa çatışacak mı?
Ey! Vah! Arkadaşlar ben kaçmayı tercih ediyorum. Balina.
Balık arkadaşlar. Güzel.
Koş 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 koş. Gelmiyorlar değil mi? Gelmiyor. Hmm, buralara birisi gelmiş. Oo. Arkadaşlar şu anda bir tık tırsarak e, e, geziyorum.
Arkadaşlar bu arada tam arkamızda da bir peluş oyuncak var.
Aynen. Kaç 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 kaç. Orada sandık var.
Aha Mustafa'nın arkasına adam geldi. Bakalım Mustafa alabilecek mi? Karşı takımdaki kişi oraya zehirli gaz atmış. Mustafa giderse
El bombası.
Bak Mustafa. Burada çık bakalım. Korkan çocuğu olmazmış.
Ben evden.
Orada gördüm gözün aç.
Mustafa mermilerden sıyrılıyor ama adam durmak bilmiyor.
Arkadaşlar. Ben bu adama kesin yenileceğim.
Aha C dört.
Arkadaşlar neden? Ya bu adam hala peşimde mi ya?
Arkadaşlar bence adam burada be. Kalkan bile basmamış kendine. Ve öldü.
Ve evet öldü.
İlk ki.
Evet arkadaşlar aynı. İlk killimiz geldi.
Ve orada bir adam daha var. Bakın mı? Galiba yenildi.
Yes be. Arkadaşlar ne oynuyorum ben? Evet. Hemencecik burayı terk edin. La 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 la. Hop bu ne?
Onu al, o disco. Yok. Portatif kale arkadaşlar bu. Ee, bu silahın yerini alabilirsin.
Hangisinin yerini aldın? Bu.
Evet. Onu yere attığında orada bir kale, kale oluşuyor.
T.
At bakalım yere. Aha adam geliyor. Şu an atman gerek. Şu an atman gerek. Aha adam geliyor arkadaşlar. Galiba noob çıktı. Geldi. Arkadaşlar noob galiba duvarı kırmaya çalışıyor.
Hı.
Adam gitti zannediyor. Arkadaşlar kesin noob sandığı alması gerek.
Yes be.
Mustafa aldı. Üçte bir kill. Kill Derece artıyor.
Evet.
Mustafa arabayı alıp kaçabilirsin.
Arkadaş. Hemen şunu alayım.
Sen alma, sen keskin nişancı değilsin.
Arkadaşlar. Aa, bunun tutması yok. Alan girmiş.
Alan genişletme.
Eymen bunun tekerleri patladı.
Aa, tekerlek.
Neyse biz idare edelim. Bak bu.
Burada arkadaşlar e, adımı Mustafa sayesinde öğrenmiş oldum. Yani neyse çok da değil. Adım bilmeyenler için söylüyorum ben.
Aynen.
Eymen. Arkadaşlar yine bir kaza yaptım.
Ya.
Mustafa yavaş arkadaşlar. Dünya diyor ki bu Mustafa bir daha araba sürmesin diyor şu an.
Vallahi koşarak daha hızlı gidiyorum. Koşunca yakıt bitiyor Eymen, ne yapayım?
Çünkü öbür adam benzini bitirecek.
Hayır. Arkadaşlar.
Araba da yamuk gidiyor arkadaşlar. Zaten üç dört tekeri patlak.
Ay.
Mustafa patlattı kendisi adamı öldürürken.
Ya ben patlatmadım. Yemin ederim.
O zaman iki tane adam var. Hangisine gideceksin? İlk önce buna gitmeye karar verdi. Ama Mustafa şarjı düşmüş. Ölme şansı var.
Ya.
<laughs> Mustafa
<laughs> Evet arkadaşlar.
ve Mustafa ölmedi ve çabuk diğer adama gitmesi gerekiyor. Arkadaşlar Mustafa'yı arkadan sıkıyorlar.
Ay vuramam.
O zaman onun yanına gidersin.
Nasıl tutuyorsun lan?
E, E, çabuk E'ye bas. <laughs> Arkadaşlar ya. Mustafa bayağıdır oynamıyor galiba ondan.
Aynen. Can kesin.
Allah be.
Arkadaşlar Mustafa öldü galiba şu anda.
Aa, bir şey buldum.
Mustafa o çok değerli bir şey.
Kondik bu.
Onu basınca kalkanını full fullüyor kalkanı.
Bak.
Basılı kullanması biraz uzun sürüyor, haberin olsun.
Nasıl lan? Basayım mı ya?
Bas. Bas mesela, dene. O zaten tek kullanımlık bir şey değil. O sınırsız.
Hemen artmıyor benim kalkanım.
O şey olmuyor arkadaşlar.
Ya ben doy.
Lan tek kullanımlıkmış. Arkadaşlar ben oynarken bu tek kullanımlık değildi. Eski Fortnite'çılar bilir. Bunu biz sınırsız kullanabiliyorduk. Sadece de aralıklı bir dakika kullanım süresi vardı.
Aynen.
Arkadaşlar Mustafa'nın yüzü düştü şu anda onu <laughs> kullandıktan sonra.
Ya en azından bir işe yaradı.
O görevini yaptı.
Ben görevimi yaptım.
Aha bir tane daha C dört buldum Mustafa. Ne zaman kullan...
Vay.
Mustafa evi patlat bence C dörtlerle.
Bu ne?
Zar tuzar.
Abi C dördü ne yapayım ben?
Patlat ağaçları, bir yerleri patlat.
Nasıl patlatıyorum ben bunu? Ben bunu içeriye atabiliyor muyum? Ha.
Sağ tıkında patlatıyorsun. At hepsini sonra sağ tıkında patlat.
İki tane at. Karanlık çöküyor. Ya ah be.
Uzun ince bir yoldayım.
Şarkı da dinledik. Daha ne yapalım?
Arkadaşlar galiba İstanbul'da dokuz nokta sıfır depremiyle bir deprem bulunuyor şu an.
Gerçekten.
Arkadaşlar ben kaçıyorum ya. Eymen galiba nitroları kaldırmış.
Olabilir. Ha, ara, sağ arka tarafında da adam var. Ama sen ileride gidiyorsun.
Huzur ince. Bak nitro olsaydı buraya çıkardım ama şimdi çıkardım. Oldu lan.
Arkadaşlar Mustafa. Daha park var. Parkı C dörtten patlatır mıyız Mustafa? Dur.
Atıyorum.
İn arabadan parkı C dörtten patlat.
Bir tane atıyorum.
Hepsini kullan. Hepsini kullan.
Hepsini ama bir şey.
Hı hı. İşine yaramaz ki. Sen direkt çatışıyorsun zaten. Farklı yerlere de al. Hayır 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 hayır. Yes. Böyle patlat.
Arkadaşlar arabanın şeyi nasıl?
Wow. Bak bak bak.
Ana seviye atladı.
Bak bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar park kaybol.
Park diye bir şey yok arkadaşlar.
Aa çıkamıyorum. Yeter artık.
Arkadaşlar spor spor.
<laughs> Ya hemen bir.
Arkadaşlar Mustafa'yı yine öldürmek isteyen bir var ve Fortnite var.
Arkadaşlar ölüyorum hakkınızı helal edin.
Aa, Mustafa araba patlayacak.
Ve evet.
Galiba ölmüştü.
Heh.
Arkadaşlar bu tur kazanamadık maalesef.
Evet. Arkadaşlar hemen videomuzun sonuna gelelim.
Eğer Fortnite'dan ooo yeni bir skin geldi.
Oo.
Ve dokuzuncu seviye olduğu için Mustafa sezondaki ödülleri al.
Oo. Evet, alacağım. Gönüller düşsün. Var var. Var var.
Aa, maalesef alamıyormuşuz çünkü seviyemiz ne?
Ya. Aa! Hemen biz bunları nasıl?
Bin tane B P ile ateşlesene.
Benim kaç V P'm var?
<laughs> dört yüz. Mağazaya gir bakalım güzel bir şeyler var mı?
Ben şey al ne?
I just wanna rock. Body yada yada.
Çok güzel dans var biliyorum bunu şimdi.
Shorty got that.
Çok güzel. Arkadaşlar şöyle değişik bir şeyler var ama
<laughs> Evet. Ana.
rüyalarımdan daha saçma şeyler var arkadaşlar.
<laughs>
Bu ne böyle?
Hadi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için <laughs>
Kanal Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bekle bekle. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Siz bunları yapın ki ben de bu videoların devamını getireyim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Sağlıcakla dileğiyle.
Hoşça kalın.